Dün aradım, neden açmadın?
Ne diyorsun ya?
Ya dün aradım, meşgule verdim telefonu, onu soruyorum.
Görmedim bile.
Ya atma telefonu elinden düşürmüyorsun ki sen.
Neden aradığını söyleyecek misin?
Cihan Hoca'yla ne oldu onu soracaktım.
Haddini bildirdim kendisine. Merak etme.
O ne demek?
Barış, beni iyi tanırsın. Haddini bildirdim dediysem haddini bildirmişimdir.
Çok büyük bir hata yapıyorsun Kerem.
Yapma ya.
Ya o adam bu okulun hocası.
İster Dumbledore olsun, hiç umurumda değil.
Son sözün bu mu?
Yok, bir şey daha var. Bir daha bana akıl verme, tamam mı?
Ya ben sana akıl ver...
Bak, arkadaşlık başka, bu başka. İşlerime karışma. Bozuşmayalım. Hadi.
Zeynep'i gördün mü bugün?
Yo. Bence annesi onu bir daha hayatta okula yollamaz. Ev kızı falan olur bundan sonra.
Bana baksana sen.
Ne oluyor be? Manyak mısın?
Bırak.
Manyak mısın ya?
Bırak, manyağım evet. Bir daha annemi bu işlere karıştırırsan öldürürüm seni. Duydun mu beni?
Sen de yapmasaydın o zaman.
Ne diyorsun be sen?
Zeynep, boş ver. Zeynep, bak değmez. Gel sınıfımıza girelim. Hiç başını belaya sokma.
Bana bak, akıllı ol. Duydun mu beni?
İyi misin canım?
Öldüreceğim ben bu kızı ya. Yemin ediyorum öldüreceğim ben bu kızı ya.
Ya Zeynep ne yaptı yine?
Ya ne yapacak gerizekalı, annemi aramış. Gece bize değil de çıktı gitti demiş ya aptal.
Ne? C- ciddi misin sen?
Ciddiyim tabii ya. Hayır işin kötüsü bir de annem inanmış ona. Allah'ım ya.